Merhaba arkadaşlar, D J I Teknik Destek'ten bugün sizlere D J I Go dört uygulamasında cihazlar nasıl birbirine eşleşiyor diye tek bir videoda bütün Go dörtten çalışan cihazlarının eşleşmesini ve bindingini size anlatacağım. Şimdi Go dört uygulamamız şu anda açık telefonun üzerinde. Mavic Pro cihazımızı açıyoruz. Bunun için bir tane cımbıza ihtiyacımız var. Ve işte kumandayla ve drone zaten burada ve birbirine bağlı değil. Cihazımız açıldıktan sonra bu kısımda e, kumanda ayarlarına e, giriş yapacağız. Tıkladıktan sonra aşağıdan Remote Control Linking diyeceğiz. Ok diyoruz. P M S R C diyor. Tıklıyoruz. Bize altmış saniye zaman veriyor bağlanması için. Ve Mavic Pro cihazımızda da sağ tarafta S D kartın girişi olan bölgesinde şöyle bu buton R C tarafta olacak şekilde koyuyoruz. Çünkü Wi-Fi'ye de geçer bu. Kumanda moduna da geçer. R C'ye çevirdikten sonra şuradaki siyah butona tıklıyoruz. Bekliyoruz. Cihazımız eşleşti ve bağlandı şu an mesela. Genellikle D J I Go dörtten çalışan uygulamalarda hepsi aynı şekilde bağlanır ve şu anda bizim cihazımız bağlandı. Kameramızı aşağı yukarı yapalım. Şimdi ben hemen bu tek bir videoda başka cihazları da anlatayım size. D J I Go dört uygulamasında aynı yere giriyoruz. Kumanda kısmına ve e, Remote Control Linking'e tıklıyoruz diğer cihazlar için. Kumanda da farklı olabilir ama yazılım işlemi aynı. Hiçbir farkı yok. Hepsinde üç noktaya tıklıyoruz yukarıdan. Kumandaya geliyoruz. Remote Control Linking'e basıyoruz. Aynı işlem Spark cihazımızda şu açıp kapatma butonuna tıklayıp bekliyoruz. Bir dıt sesi yapıyor. Ondan sonra bağlanıyor ve burada da aynı şekilde Remote Control Linking'e tıklıyoruz. altmış saniye içinde bu işlemi yapmamız gerekiyor Spark'a bağlanmamız için ve bağlanıyor. Bu Spark cihazımızdan Burada Phantom dört ve dört Pro serileri var. Hepsi aynı şekilde. Phantom dört cihazda tabi kumandası farklı. Beyaz bir kumanda ama yazılım kısmı aynı. Yukarıdan üç noktaya tıklıyorsun. Kumanda e, sekmesine tıklıyorsun burada. Aşağıda Remote Control Linking'e basıyorsun ve araştırıyor. altmış saniye zaman içinde burada görünen bind ışığına tıklıyorsun. Tıkladıktan sonra bu da araştırmaya başlıyor kumandasını. Eğer uyumlu ve sağlam kumandaysa tabi altmış saniye içinde bu da bağlanacak. Şimdi Mavic iki Pro cihazımıza geçelim. Mavic iki Pro cihazında da aynı şekil. Ee, burada üç noktaya tıklıyorsun. Kumanda sekmesine tıklıyorsun. Burada Remote Control Link'e bastığı zaman kumanda tıt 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 altmış saniye ötüyor. Ve siz de o arada alt kapakta bir tane gri kapak var sağ tarafta. Onu açıyorsunuz ve bind butonunu tıklıyorsunuz. Ve bu da aynı şekilde kırmızı ışığa dönüyor ve kendi kumandasını araştırmaya başlıyor ve altmış saniye içinde eğer kumandanız uyumluysa ve sağlamsa bağlantı yapılıyor. Yazılım kısmı, kısmında böyle yani. Yazılım kısmında hemen hemen aynı. Hiçbir fark yok. Sadece kumandalar fark ediyor. Ve en sonunda da Mavic Air cihazımız. Mavic Air cihazında da aynı şekil üç noktaya tıklıyorsunuz. Buradaki e, kumanda resmine tıklıyorsunuz. Ve aşağıdan Remote Control Linking'e tıklıyorsunuz. Bu şekilde Remote Control Link'e tıkladığımız zaman altmış saniye ötmeye başlıyor. Bu bunun için, bunun kumandası olmadığı için sadece görsel olarak gösteriyorum size. En sondaki tuşa böyle basılı tutuyorsunuz ve tıt yaptıktan sonra eşleşmeye hazır. Şimdi bu bunun kumandası olmadığı için, bu Mavic Pro'ya özel olan kumanda olduğu için buna bağlanmaz. Ama kendi kumandasına ve sağlam bir kumandaya bunu bastıktan sonra ve buradaki işlemi yaptıktan sonra aynı şekilde altmış saniyenin içinde bağlantı kurabilirsiniz. İyi uçuşlar dilerim.